Önceki bölümde hatırlarsanız biz buradaki level.json dosyasından birinci level kayıtlarını çekmiştik ve de buraya birinci level kaydını yazmıştık. Ve de sokoban.py dosyasına JSON modülünü import etmiştik. Resimlerin hepsini import etmiştik ve de level yükleme fonksiyonuyla bizim bu JSON dosyasından gelen verileri şuradaki oyun değişkenlerimize, gerekli değişkenlerimize atmıştık. Şimdi bu bölümde ise önceki bölümden hatırlarsanız render fonksiyonunu burada pass yapmıştık, boş yapmıştık render fonksiyonunu. Şimdi render fonksiyonunu dolduracağız. Şimdi ilk başta bunları şey yapmadan önce birkaç tane değişken tanımlamamız gerek. Bunun sebebi de şey yapmamız gerek. Tuvali temizlemek için tuvalde çizili olan resimlerin hepsini sileceğim ben. Öyle yapacağım. Yani tüm tuvali beyaza falan da boyayabilirdim ama ben bunu yapmak yerine resimleri silip tekrar çizdirmeyi kullanmak istiyorum. Hem bir tane fonksiyon görmüş oluruz ekstradan. Direkt resim yapıştırmak yerine ekstradan bir fonksiyon görmüş oluruz. Onun için benim bazı çizim değişkenleri ya da çizilmiş nesne değişkenleri. Bunlardan birisi bizim katman 1 değil, C katman 1. C koymamın sebebi başına hem diğerlerinden ayırt etmek hem de C çizim oradan gelsin diye. Bu boş bir dizi bizim katman birimiz. Ondan sonra C katman 2. Bunu da boş bir dizi olarak yaptım. Ondan sonra C kutular. Bu da boş bir dizi. Ondan sonra C oyuncu. Bunu none yapıyorum. Boş olsun yani. Sonra çizeceğimiz başka bir şey var mı? 1, 2, 3, 4. Tamam. Çizeceklerimiz bu kadar. Şimdi ilk başta bizim render'a gelelim. Pass'i sildim. Buraya katman 1 diyorum. Katman 1, hatta şuraya zemin çizimi.
Benim iç içe iki tane for döngüsü kullanmam gerekiyor. Çünkü bizim burada katman 1 iki boyutlu bir dizi. Katman 2 iki boyutlu bir dizi. Biz bu iki boyutlu dizinin tüm elemanları üzerinde dolaşmak istersek iki tane iç içe for döngüsü kullanmamız gerek. Burada da for i in range len ve de katman 1, katman 1'in uzunluğu kadar i artacak. Ondan sonra bir tane j koyuyorum. J in range len katman 1, katman 1'in i'ninci indeksi kadar artacak bu da. Ondan sonra bizim artık buradaki çizim dizimize neredeydi? Biraz daha yukarıdaydı. Tamam. C katman 1 dizimize çizilen resimleri eklememiz gerek. Nasıl ekleyeceğiz? Mesela ben burada tuval.createImage yaptım ya. Bu tuval.createImage bize o çizilen resmin ID'sini mi diyeyim, bellek adresini mi diyeyim, o çizilen resmi bize değişken olarak geri döndürüyor. Yani biz bunu a eşittir diye şey yaparsak, mesela altında da a nokta delete diyerek bunu silebiliyoruz. Yani böyle bunları silebilmek için ben dizileri alacağım bunları. Şimdi diziyi alırken de c katman 1 nokta append, alt satıra iniyorum. Daha düzenli görünsün. Yoksa çok uzar bu. Yatay olarak bu kod çok uzar. O yüzden alt satıra indim. Tuval nokta create image, bir de şöyle bir değişken tanımlamam gerekiyor. <clears throat> Değişken değil, daha doğrusu sabit. Adım uzunluğu. Adım uzunluğunu 64 olarak belirliyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Mesela benim burada kullandığım resimler hep 64'e 64. 0.png'ye bakarsak 64'e 64. 2.png 64'e 64. Bir üst klasörü çıkıyorum. Duvar. O da 64'e 64. Durum böyle olunca hepsini böyle haritayı 64'e 64'lük kare kare parçalara bölmek istiyorum. O yüzden adım uzunluğu bir değişken oluşturuyor. Burada da katman 1'in değil j çarpı adım uzunluğu virgül i çarpı adım uzunluğu. Burada bir boşluk bırakalım, dursun dursun. Bunun image'ı da Bizim zemin resimlerinin katman zemin resimlerinin şuraya küme parantezi koyacaktım. Küme parantezi değil, köşeli parantez. Katman 1'in i'sinin j'si. Bizim zemin resmimiz de bu olacak. Şimdi bir çalıştıralım. Hata alacağız mı? Hata aldık. Zemin resmi tanımlanmamış. Nerede? Ha, bunu silmeyi unutmuşum. Tekrar çalıştıralım ve çalıştı. Ama buralar boş kaldı. Sebebi ilk çizim yaptığımız bölümden hatırlarsanız bu resimlerin merkez noktalarını sol üst köşeleri değil tam merkezleri olarak aldığı için bizim buraya bir de artı 32 eklememiz gerek. Aynı şey aşağısı için geçerli. Ve bu sefer haritamızın tamamını çime boyamış olduk. Bundan sonra bir de bizim duvarları çizmemiz gerek. Duvarlar da aynı mantık. İki tane iç içe for döngüsü. Tek bir fark var. Birazdan göstereceğim. For i in range diyorum yine. Bu da uzunluğu, neyin uzunluğu? Katman 2. Katman 2'nin uzunluğu. Ondan sonra bir tane daha for. Buraya da katman 2'nin i'sinin uzunluğu. Çünkü iki boyutlu dizi üzerinde geziniyoruz. Sonra c katman 2 nokta append ve de tuval nokta create image j çarpı adım uzunluğu artı 32 alt satıra, bunu tekrar buraya çekelim. J çarpı adım uzunluğu artı 32, tabi bu iyi olacak. Ondan sonra image eşittir duvar resmi. Tabi bunu yapmadan önce bizim buraya bir kontrol ifadesi eklememiz gerekecek. Yani yukarıdakinden bizim bu katman 1'i çizdirdiğimiz döngüden tek farkı bu. Burada eğer katman 2'nin i'sinin j'si sıfırdan farklı bir sayıysa çizecek. Eğer sıfırsa orada duvar yok demektir. Levels.json dosyasına bakarsak katman 2'mizde sadece 1 olan yerler duvar olacak. 0 olan yerler boş olacak. Eğer katman 2'nin i'sinin j'si sıfırdan farklıysa çizimimizi gerçekleştirecek. Çalıştırıyorum.
Sorun. Ha, virgül koymamışız. Çalıştıralım. Ve duvarlarımız da çizildi. Şimdi mesela bizim her çizimden önce tüm tuvali temizlememiz gerek. Ya da hareket eden nesneleri bir temizlememiz gerek. Sebebi şu. Eğer biz bu yeri değişen nesneleri temizlemezsek bir oyuncu olduğunu düşünelim şöyle tam ortada. Oyuncuyu sağa hareket ettirdiğimizde eski konumundaki yeri değişmezse bu sefer oyuncu sürekli kopyalanmış gibi görünecek. Mesela biz 3 kere hareket ettiğimizde o haritada 3 tane oyuncu görünecek. Bunu engellemek için biz çizimden önce hepsini bir temizlemeliyiz, çizilmiş olan her şeyi. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hop. Şöyle katman 2 duvar çizimi. Tabii biz buraya listelere eleman eklediğimiz için bizim bunları global olarak ayarlamamız gerekiyor. O C katman 1, C katman 2, C kutular ve de ne vardı? C oyuncu. Bunları global olarak ayarlıyorum. Sebebinden önceki bölümlerde bahsetmiştim. Burada değiştirdiğimiz fonksiyon içinde değiştirdiğimiz değişkenler globalde de değişsin diye yapıyoruz bunu. Ondan sonra bizim bunları temizlememiz gerek. Çizimden önce temizliyorum hepsini. Burada katman 1 zemin silme ya da temizleme yazalım. Temizlerken for i in range ya da for each kullanılır mı? Ha, for each gibi. Tamam. For each'i kullanacağım. For each aslında Python'da yine for olarak kullanılıyor ama for çizim in katman 1 C katman 1 ama. Şimdi tuval nokta delete çizim. Bizim tuvalimizden bu katman 1 içindeki çizimi kaldıracak. Şu an bu döngü şu işe yarıyor. Katman 1 içerisindeki tüm elemanları dolaşıyor ve içindeki tüm elemanları çizim değişkenine atıyor. Yani her dolaştıkça mesela katman dizisinin i'ninci elemanını çizime atıyor. Ondan sonra i artı 1 oluyor, çizime atıyor tekrar. Bu döngü sayesinde tuvalden tüm katman 1'i silmiş oluyoruz.
Ondan sonra katman 1'i sildikten sonra katman 1 dizisini de boşaltmalıyız. C katman 1 eşittir boş dizi. Ondan sonra katman 2 duvar temizleme for çizim in C katman 2 tuval nokta delete çizim C katman 2 boş dizi. Katman 2'yi de temizledik. Ondan sonra kutu çizim çizimlerini temizle. For çizim in kutu resimleri C kutu olmalı. C kutular tuval nokta delete. Bu mouse şöyle kapatalım. Tamam. Çizimi silsin ve de C kutular yine boş dizi. Hop. Tamam. Ondan sonra oyuncu çizimini temizle. Burada da direkt oyuncu çizimleri bir dizi olmadığı için direkt siliyorum. Bir döngü kullanmadan. C oyuncu, C oyuncu eşittir tekrar none. Şimdi mouse'umu açayım. Ne yapmış olduk? Biz burada 59 ile hop, 78. satır arası tüm ekranımızı temizledik. Burada da ekranımızı çizdik. Çalıştıralım. Gözle görünür bir fark olmayacak. Bir de çalışıp çalışmadığını kontrol edelim bunların. Bunu şöyle kontrol edebiliriz. Tamam. Bunları çizimden sonra, bu silme işlemlerini çizimden sonra yaparsak bakalım boş olacak mı ekranımız. Ve gördüğünüz gibi bomboş bir ekranımız var. Bu şu anlama gelir. Biz doğru fonksiyonlar yazmışız. Yani yazdığımız kod doğru. Bunu başa alıyorum. Ve de kaç dakika oldu? Bakalım. 15 dakika olmuş. Bence yeterli bir süre. Bir sonraki bölümde artık bir tane oyuncu sınıfı oluşturup o oyuncuyu klavye tuşlarıyla hareket ettirmeyi falan yaparız. Ya da kutuları ittirmeyi. Onun gibi artık çizim değil, oynanış işlemlerini yaparız bir sonraki bölümde. Diyecek başka bir şeyim yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.